Herkese merhaba, ben Mustafa Balta. Bugün Tunceli'deyim. Yanımda Berat Bey ve Ferhat Bey var. Ferhat Bey bize Tunceli'yi anlatacak, Tunceli'nin kültürünü anlatacak. Berat Bey ise yöresel yemeklerini anlatacak. Berat Bey, sizle başlayalım.
E, merhabalar öncelikle.
Merhaba.
E, bugün sizlere Tunceli yöresine ait yemeklerimizi yaptık. E, ve bunların tanıtımında e, şu şekil başlamak istiyorum. İlk başta e, gulik otumuzu tanıtmak istiyorum. Gulik otu e, bu coğrafyada yetişen e, ve birçok dağlarda bulunan bir otumuzdur. Tunceli'de de çok sık tüketilen bir ottur aynı zamanda. Yumurtalı bir şekilde tereyağında kavurarak e, guliğimizi yaptık. Hemen arkasında sadece bu dağlara ait e, Dersim Tunceli dağlarında bulunan e, dağ mantarı olarak geçen mantarımız mevcut. E, boyutu çok daha büyük. Kesip tereyağında yine kavurarak e, sunumunu yaptık. E, normal kavurmamız var ve hemen yanında yine bu yöremize ait e, zarafet dediğimiz e, un, tuz, su ve tereyağından oluşan bir yemeğimiz var. E, yemek tanıtımımızı yaptık. Hemen karşısında sırım denen yemeğimiz var. Onu da kendi ellerimizle yufkamızı açtık. Ee, daha sonra yufkaları dinlendirdikten sonra, kestikten sonra yine tereyağını döküp dinlendirip bir daha tereyağını döktükten sonra yine onun sunumunu yaptık. Hemen altında da patilla. Bu da golikli patillamız. Yine bu yörede çokça sıkça tüketilen, halk tarafından e, beğenilen ve gelen özel misafirlere sunulan e, yöresel yemeklerimiz.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ferhat Bey, şimdi sizdeyiz. Birazcık Tunceli'den, buranın yöresinden bahsedebilir misiniz?
Tunceli'ye hoş geldiniz öncelikle. Ee, her mekanın bir ruhu vardır. Tunceli'nin ruhu da coğrafyasıdır. Ee, bizler coğrafyaya saygı duyan bir e, milletiz. Şöyle ifade edeyim ki Tunceli'de güneşin doğuşuyla anneler yüzünü güneşe dönüp dualar ediyorlar. Bu aslında bizim inancımıza ışık tutuyor. Ee, bir de şöyle bir durum var. Tunceli'nin her köşesinde ayrı bir hikaye, ayrı bir emanet, ayrı bir nasihat var. Ee, kimi yerde hikaye bir gözyaşıyla başlıyor, kimi yerde bir alın teriyle başlıyor. Anadolu'nun Horasan'ı Tunceli'ye tüm e, dostlarımızı bekliyoruz. E, özellikle de e, Munzur Vadisi Milli Parkı'nda, Tunceli doğasında e, bozayıyı, kırmızı belekli alabalığı, susamurunu, dağ keçisini, keklikleri tüm vatandaşlarımız görmeli, e, Tunceli'ye gelmeli. E, Düzgün Baba'da çırak uyandırmalı, Munzur Baba'da dua etmeli. Çünkü bizim e, coğrafyamızın her tarafında bir emanet, bir nasihat var demiştik. Bu saklı kenti herkes görmeli, keşfetmeli.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.